Mekkeli putperestler Efendimiz'i çok incitiyorlardı, çok saldırıyorlardı. Hele Ebu Talip amcasının vefatından sonra onun sahipsiz kaldığını düşünerek o kadar sıkıştırdılar ki Peygamberimiz sokağa çıkamaz oldu. Hatta başına kül döktüler. Bir sokak altından giderken nasipsiz bir kadın yukarıdan kül döktü. Hazreti Fatıma annemiz koştu. on iki yaşındaydı o zaman. Peygamberimizin sakalını temizlerken, ey babacığım bunlar senden ne istiyorlar? Deyince, kızım amcam vefat etti ondan böyle yapıyorlar diye cevap vermişti. Yani çok sıkıştırıyorlar fakat onlarda bile belli bir edep tavrı var. Çok tuhaf edep tavrı var. Kızıyorlar, saldırıyorlar. Fırsat bulsalar öldürecekler. Fakat e, ağır konuşamıyorlar. Birbirleriyle e, küfürleştikleri zaman, kavga ettikleri zaman kullandığı kelimeleri peygambere karşı kullanmıyorlar. Tuhaf bir çekingenlik duyuyorlar. Fakat bir kişi hariç. Velid bin Muğire. Bu mel'un kişi maalesef peygamberimizle alay ediyordu. Onu aşağılamaya yelteniyordu. Çoğu kez alay etmiştir, kalbini incitmiştir. Allah Resulü'nü aşağılamaya yeltenmek gibi bedbaht bir adam. Ve ne kadar tuhaf, bu zatın oğlu kim biliyor musunuz? Halid bin Velid. Oğlu meşhur sahabi, kendisi böyle. Maalesef. Bir gün Efendimiz'i yine alay ederek, küçümseyerek ne söylediyse şu ayet geldi. Müddessir suresinde. Allah buyuruyor, sen onu bana bırak. Allah o şahıs hakkında diyor ki, sen onu bana bırak. Bir insan için bundan da daha sonsuz bir tehdit düşünülebiliyor mu? Bunu Allah söylüyor. Sen onu bana bırak. Dil şikenlik yapmak ne demek? Sakın kalp kırma. Niye? Çünkü kıldığın, kırdığın kalp, ola ki Allah indinde makbul bir kalp olursa işte duman oldun, mahvoldun. Kabe'yi yıktın. Hele hele şunların kalbini asla kırma. Kimlerin kalbi hiç kalp kırmamalı da, mümin hiç kalp kırmaz, güler yüzlüdür. Hiç kalp kırmamaya özen gösterir ama hele hele bunlar mayındır. Mayın tarlasıdır. Bir, yetimin kalbini kırma. İki, garibin kalbini kırma. Üç, anne babanın kalbini kırma. Hele babanın. Allah Allah, anne daha ileride değil miydi? Evet, babanın üç misli hak sahibidir. Anne kolay affeder, baba öyle değil. Babanın kalbini kırmak tehlikeli. O anne, annelik sonsuz bir derya. Onun için rahatız biz. Ama babanın kalbini kırmayın. Çünkü hadis-i şerif var. Babanın kalbini kırmak, Kabe'yi yıkmak gibidir. Hadis-i şerif. Bu hadistir. Babanın kalbini incitmek, Kabe'yi yıkmak gibidir. Yani en kolay affedenler yine onlardır. En kısa zamanda gönüllerini almak lazım. Başka kimin kalbini kırmamalı? Hiç kimsenin kırmamalı. Neden? Tedbirli olacaksın. Her gördüğünü Hızır biliyor ya. Ola ki Allah'ın salih bir kuludur.
Ola ki Allah'ın veli bir kuludur. Allah indinde çok makbul birisidir. Denk gelirsin, kalbini kırarsın, mahvolursun. Tokat hazırdır. Allah'ın kalbini kırmanın affı çok zordur. Dil şikenlik yapma dediği bu. Bakın ilk iki kelimedeyiz hala. Dil şikenlik yapma. Hiçbir şahsı etme telhkam. Telh acı demek. Telhkam kimsenin moralini bozma. Bugün, bugüne Türkçeyle böyle diyelim.
Modunu düşürme amiyane tabirle.
Modunu düşürme. He, doğru.
<laughs>
<laughs> Evet. Acılaştırma. Acılaştırma. Onun keyfini kaçırma. Yani kimsenin kalbini kırarak, moralini bozarak onu mutsuz etme. Lezzet efzai dimâğı alem ol helva gibi. Tam tersi insanın, daha doğrusu alemin dimağına lezzet verecek güler yüzlülüğünle, görüntünle, tavrınla, oturmanla, kalkmanla bu onun ümmetidir diyecekleri kadar mükemmel bir ahlakla adeta helva nasıl sofrayı tatlandırır, sofradan en son onu verirler ya, aleme tat verir. İnsanlar senden lezzet alsın, sana bakmakla insanlar mutlu olsun. Görüntün bile insanların içine ferahlık, genişlik, hoşluk versin. Böyle ol diyor dinleyenine Yozgatlı Fenni.